Avrupa Birliği'nin mekansal deniz planlama çalışmaları incelendiğinde Ege ve Akdeniz'deki egemen haklarımızı aşındıracak ve hatta hiçe sayacak içerik ve ilerleyiş istikametinde olduğu görülecektir. Aleyhimize çizilen haritaların fiilen hukuken bir sonuç vermesini ümit etmekten tam manasıyla akla ziyan bir hezeyan ve milli kazanımlarımıza aleni bir saldırıdır. Deniz yetki alanlarında yaşanan uyuşmazlıklarla ilgili Avrupa Birliği'nin görüş beyan etmesi, hakemlik rolü üstlenmesi, tek taraflı kararların altyapısını oluşturma arayışları A'dan Z'ye geçersiz ve mesnetsizdir. Avrupa Birliği'nin Güney Kıbrıs Rum yönetimiyle Yunan tezlerine alet olması, Ege ve Akdeniz'deki barış ve istikrara tahammülsüzlüktür. Mavi vatandan taviz koparmak için karşımızda toplanan ülkelerin dört yüz seksen altı yıl önce Prezeve'de denizin dibine gönderdiğimiz Haçlı donanmasından ne farkı vardır? Bize rağmen ve egemenlik alanlarımızdan sözde mahrum eden haritaların çizimiyle takibi ve temini peşine düşülen muhasım politikaları elbette biliyoruz. Tavsiyem onların da Türk milletini bilmeleri, hafızalarını tazelemeleri, değilse bile tarih kitaplarını açıp okumaları, suyumuza dokunanın dumanını arttıracağımızı unutmamalılardır. Bu azgın, bu aşırı hırsın, tarihten ders almayan bu beyhude politik ve diplomatik kuşatma hazırlıklarının Türk milletine sökmeyeceğini, aksine iddia edenlerin tahrikleri devam ederse Barbaros Hayrettin Paşaların Ege ve Akdeniz'de dolaştığını görmelerini, yoksa Andrea Doria'nın akıbeti neyse aynısını yaşayacaklarını kararlılıkla söylemek isterim.